Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bu yayınımızda Almanya gündemine göz atıyoruz. Bugün dört Ocak iki bin yirmi altı Pazar ve ülkenin iç gündeminde tartışılan birkaç önemli gelişme var. Hemen başlayalım. Öncelikle Hohenzollern ailesiyle ilgili bir tartışma yeniden gündeme oturdu. Bildiğiniz gibi Hohenzollern ailesi Almanya tarihinin önemli kökenlerinden birini oluşturuyor. Der Spiegel'e göre aileden bir varis, Charlottenburg Sarayı'ndan Friedrich Büyük'e ait değerli bir tütün kutusunu almış. Ancak bu kutuların gerçekten aileye ait olup olmadığı hala belirsizliğini koruyor. Kamu kaynaklarının bu tür tarihi objeler için yirmi milyon euro gibi bir bedeli karşılayıp karşılamadığı konusunda tartışmalar sürüyor. Bu durum, kamu mülklerinin korunması ve sorumluluklar üzerine Almanya genelinde bir tartışma başlatmış durumda. Ekonomik bir haberle devam edelim. Deutsche Welle'nin bildirdiğine göre Alman hane halklarının finansal varlıkları rekor seviyelere ulaşarak on trilyon euroyu aştı. Bu ekonomik belirsizliklere rağmen Almanya'daki bireylerin güvenli yatırımlarını artırdığı bir dönemde gündeme gelen önemli bir gelişme. Diğer taraftan Almanya'daki yasa dışı sınır geçiş oranında son iki yılda yüzde ellilik bir düşüş yaşandığı da rapor edilmiş. Bu iki istatistik ekonomik hareketlere ve sosyal düzenlemelere dair pasif ama anlamlı dalgalanmaları gözler önüne seriyor. Bir diğer gündem konusu ise Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde son günlerde yaşanan banka soygunları. Son birkaç gün içinde Sparkasse bankalarından birine ait dört kasa gündüz vakti boşaltılmış. Bu haber hem Deutsche Welle'de hem de Frankfurter Allgemeine Zeitung'da yer aldı. Özellikle eyalet genelinde güvenlik önlemlerinin artırılması çağrısını gündeme getirmiş durumda ve yerel halk arasında büyük bir huzursuzluk yaratıyor. Rekor bir gelir haberiyle devam ediyoruz. Almanya'daki yabancı çalışanlar arasında Hint kökenli işçiler en yüksek ortalama maaşları alıyor. Frankfurter Allgemeine Zeitung'a göre Hintli çalışanların bu güçlü ekonomik pozisyonu özellikle teknik ve akademik alanlardaki yoğunluklarından kaynaklanıyor. Bu durum Almanya'da yabancı iş gücünün sektörel dağılımı ve ücret dengesizlikleri hakkında yeni soruları da beraberinde getiriyor. Son olarak Düsseldorf ve çevresindeki genç nüfus arasında yeni bir fitness trendi konuşuluyor. Der Spiegel'in haberine göre spor salonları artık sadece egzersiz için değil, aynı zamanda sosyal etkinlik ve Instagram uyumlu mekanlar olarak tercih ediliyor. Daha esnek üyelik sistemleri ve modern tasarımlar genç nesli fitness dünyasına çekiyor gibi görünüyor. Bu yeni yaklaşım giderek büyüyen bir toplumsal yaşam trendi olarak dikkat çekiyor. Evet, Almanya'da gündem bugün böyle. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.